Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda Erdem var. Free Fire oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Erdem de yanımızda var. Erdem başlat bakalım.
Başlatıyorum.
on süre on saniye sonra başlayacağız. Arkadan biraz sesler geliyor olabilir arkadaşlar. Vinç falan var. Söyleyeyim. Çünkü dışarıda oynuyoruz biz. Ee, Erdem nerede bakalım.
Şimdi girdim.
Erdem şimdi girdi. Benim internetim biraz kötü olabilir arkadaşlar. Ben böyle yapacağım.
Benim de biraz. Ora önündeyim.
Erdem, Erdem arkadaşımız burada. Edeskan yani. Anlamışsınızdır belki.
Bora'nın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Erdem'in dediği gibi.
Evet arkadaşlar, şu anda Squid Game modundayız. Bora ben Bora sadece ikimiz varız takımda.
Yani çok ilginç ama. Evet yani ben iki kişilik ay senden iki kişilik açtım ben o yüzden.
Tamam, güzel oluyor.
Arkadaşlar iki kişiyiz. Erdem de yanımızda.
Doruk'a mı atlayacağız?
Doruk'a atladık.
Ben taksici farklı yere atlayayım. Aynı eve girmiyorum.
Evet arkadaşlar, Erdem'in dediği gibi. Diğer yanımızda da oynamayan Hüseyin var.
Evet.
Erdem canın gitmiş gibi gözüküyor. Ne oldu?
Şeyden atladım. Çatıdan. Çatıya düştüm. He.
Erdem çatıya düşmüş arkadaşlar. Her like bir, bir destek. Ee, Erdem P C N'ye de abone olmayı unutmayın tabii ki.
Evet. Benim kanalım arkadaşlar. Gayet iyi bir kanal.
Evet, o kadar yani ara ve editleri yapılıyor. Ve hepimiz varız. Benim yüzümü görebiliyorsunuz orada. Benim kanalımda yüzüm zor görünür ama Erdem'in kanalında her videoda yüzüm var.
Evet.
Ama her videoda değil yani.
Yani arabanın yanında seni mi göstereceğim?
Bismillah. Arkadaşlar.
En senin tarafta birisi var.
Ya ben bunu almayacağım. Bunu alacağım. Ya da bunu alacağım.
Keleş var. Keleş, keleşi ben aldım. Güzel bir silah bıraktım buraya.
Hmm, tamam. Benim yanımda o kadar asker yok yani diyeyim.
Asker. Burada adam var Bora.
Neredesin Erdem?
Senin yanına bir kişi geliyor.
Evet. Erdem ben seni görüyorum. Gelsene mi, çıksana evden.
Evden der.
Doruk'tan çıksana. Doruk evindesin ya.
Bora ben geliyorum. Adam var.
Erdem seni görebiliyorum. Evet. Bu mu?
Bak konumlayacağım.
Ben aldım onu herhalde.
Hayır o, ha öldü evet.
Ben aldım onu.
Ha sen mi aldın?
Bak buradayım ben. Arkana bak.
Bir kişi daha var.
Nerede?
İki kişi var. Bak yukarıda ok çıkıyor.
Evet.
Araba var. Atlayalım gidelim yeter.
Hayır burada.
Gel gel buraya gel gel gel. Araba buldum.
Erdem hayır, ben arabayla geçmeyeceğim bugün. Sen arabayla geçebilirsin.
Geldim buraya. Bineceksen bin.
Hayır bekle. Canım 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 canım.
Geleceğim gel gel.
Hayır gelmeyeceğim.
Geldim o zaman.
Sağlık kitinden aldım.
Şurada şurada. Yaraladık. Kimin kilo olacak?
Benim.
Benim.
İkimiz de aynı anda dedi. Bana da geldi. <laughs>
Benim bir kilom var.
Benim de iki vardı, üç oldu.
Benim sıfır vardı doğru. S, S K S diye bir silah var. Kanka gel bence. Arabaya atlayak gidek. Ne dersin?
Ben o tür arabaları istemiyorum. Mesela böyle motor gibi olsa benim tarzım.
Kanka arabayla gidelim de motor buluruz sonra. Adam var.
Benimki.
Benimki ben. Evet senin, senin sana gel.
Bana bak, bana gel.
otuz dokuz değil. otuz yedi.
Erdem ikimiz farklı yere ayrılalım, tamam mı?
Mikrofonu mu açalım?
E, farklı yere ayrılalım. Ayrılalım.
Aa adam var Bora.
Peki Erdem.
Aldım ben, tamam aldım.
Resources here.
Aa bir kişi daha var. Bora doruklara herkes atlamış.
Ben araba.
O arabayı mı aldın Bora?
Hangi? Yo araba değil o. Benim başka bir araba.
Burada başka bir araba var.
Ben büyük Monster Trucks aldım. Erdem beni görüyor mu? Yanında adam var.
Ben orada değilim ki. Ben arka taraftayım. Ve geliyorum sana doğru.
Bora'nın beşinci kili.
Çok konuşmuyor çok da. Bu abone olun diyebiliriz.
Tamam.
Arkadaşlar e, Hüseyin de yanımızda var.
Birazdan tabletini alacak arkadaşlar. Onun tableti.
Evet.
Evet, onunla da video çekeceğiz.
Benim saatinde aldım.
Bora, Bora yapma.
Erdem. Tamam.
O kapıyı alacağım mı? O kapıyı
Arabaları değişik mi?
Evet.
Şaka yaptım.
Ne
Ben farklı bir yere gidiyorum.
Arkadaşlar.
Sana küstüm ya.
Erdem al, illa arabaya vermedim diyemem.
Bu arada bu altı kapasiteli.
Ölür, ölürsem bana ne? Ne oldu kazan ya?
Arkadaşlar bir tane arabaya çarpacağım.
Motora çarptı motor.
Ya bu, bu motor da sayılmaz, araba da sayılmaz işte.
Ortası işte üç teker.
Ne oluyor?
Evet.
Vuran mı? Aa, airdrop düştü.
Ha.
Aa, Bora Allah cezanı ver. Oğlum Bora gel lan buraya.
İçinden geçecek Bora. Galiba. Alana gidiyorum bu arada.
Gel lan Bora. Drift ata ata gidiyorum ben.
Arkadaşlar arka, arkadaşımız Hüseyin var, çok konuşuyor.
Evet, çok boş yapıyor. Se, sen,
Oğlum helikopteri nereden buldu?
se, sen boş, sen boş yapıyor diyenler abone olsun.
Evet arkadaşlar çok ya çok çok çok.
Kesin herkes de bu önerdi teker.
otuz dört kişi var.
Çünkü boş aramızdaki en küçük kişi değil, en büyük kişi benim arkadaşlar.
Yani Erdem P D. <laughs>
Bora arabanı çaldım. Bora şimdi senin alacağım. Lan Bora! Hadi ben kaçıyorum.
Erdem yapma ya.
Arkadaşlar buraya abone olun ama kaçıyorum. Bora beni takip mi ediyor mu?
Evet.
Bora atla. Oğlum. Aa, Zoki gel, Zoki gel. Gelmedi ki o bana.
Erdem yapma ya.
Adamı arabayla ezdim. Sen bana mı sıkıyorsun?
He. <laughs>
Oğlum. Kurşun kurşun. Bora Allah senin cezanı versin. Bora öldüm.
Öldü mü?
Evet.
Yemin et.
Harbiden.
Hayır aynen ya. Ölmedim.
Bora! Sana yumruk at. Aa. Ya bak Mesut abinin tabancası. Anne tavası yok mu ya? Aa! Sınırsız duvar üretici aldım. Bak Bora bekle. Bora bak. Bora. Aa, benim kilim.
Kaç kilom var?
Beş.
Altı.
Hayır on dört. Erdem'in dört.
Aa, çok iyi bir araba buldum. En sevdiğim araba. Ya Bora! Bir?
Bindi.
Nereye gidiyor? Bir kaptan gidelim. Lan!
Bora neden atladın?
Arabadan atlıyorum babana.
Arabadan iniyorum, manitayı kesiyorum, yumurtanın geldiğini görünce arabada gidiyor.
Mantar yiyorum inşallah zehirli değildir.
Zehirliymiş.
Bora geliyorum ama seni ezmeye.
Diğer arabayı al kaç. Erdem'den.
Erdem beni ezmek.
Patlat patlat.
Ha, beni çok patlatıyor. Bora ağzını... Bora neredesin?
<laughs>
Erdem çok patlatır demeseydin.
Bora çıkıyorum. Bora çıktım.
Harbi mi?
Çıktım.
Arkadaşlar manken var.
El bombası atınca patlar ben.
Erdem ölüyorsun. Lan ölmemişsin. <laughs> Kesin.
Oynuyor hala.
Ya aynen oynuyorum.
Sargı bezi oldum.
Bakma lan. Oynuyor. He ağlıyorsun sen de. Bora yeter lan. Bora.
Hmm.
Bora bak özür dile benden.
Özür.
Eziyecilerin karşısında özür dile.
Aa.
Bora artık senden, senden değilim. Araba yok mu ya? Senin ezesin var.
Hepsini patlattı Bora.
Aynen bir tane daha araba var. Oğlum. Bora.
Onu patlattım zaten oğlum.
Ha, patlatmış mıydım bunu? Unuttum.
Evet. <laughs> O kadar fazla patlatmış ki adam her şeyini unutmuş ha.
Hı
Bora.
hı.
Artık sen benden. Bora bak sende bu özel güç var mı? Gelsene bir.
Bakıyorum arkadaşlar.
Bakma lan. Bak şu.
Arkadaşlar Erdem
O herkes var.
Ya.
Bak.
var.
Ayrılıyor.
Yani.
Bak. Sonsuz değil bu arada.
Arkadaşlar arkadaşlar bir şey göster.
Çok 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 soru, soru sopam var. Beyler öldürün bunu.
Oğlum beyzbol sopası alt tarafı ya.
Arkadaşlar.
Üç kişi var. Bora gel takım olalım. Öldürelim bunların hepsini. Biz bir takımız. Gelin lan. Siz hepinize işine.
Siz hepiniz eşraflar.
dokuz kilo.
Adam dokuz kilo oldu ha.
Ben eskiden yirmi beş kilo alıyordum.
Yok. doksan dokuz kişiden yirmi beş alıyorsan yok.
Ne kadar oldu bu arada? Video kapandı mı?
Kapanmadı. Arkadaşlar şurada görebiliyor Hüseyin.
Aa.
Son son üç kaldı.
Evet arkadaşlar. Video hemen kapanabilir arkadaşlar. O yüzden hızlı olmalıyız. Şey
Beyler ben ben ben, ben herkesi bitiriyorum. Ben, ilk- ben son kalanların peşindeyim.
Orada var.
arkadaşlar alacağım.
Oğlum kim bana sıkıyor?
Buradaki ben biliyorum bunu.
Burada son bir kişi var ama nereye kaçtı?
Aldım ben. Aldım onu.
Oo!
Son bir kişi kaldı.
Gördüm.
Son bir kişi kaldı.
Onu ben öldüreceğim. Aa! Ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kazandık. on iki kill aldık. Ya da on kill falan.
Aa bak.
Arkadaşlar. Öyle videodan bakabilirsiniz arkadaşlar. Zaten izliyordunuz.
Çok kötü.
Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir ve bay bay.